Merhaba arkadaşlar. Şimdi çiçekleri yeni saksılara aktardık. Ben içlerine muz yiyip koydum içlerine muz kabuğunu. Şimdi sulamaya geçiyoruz.
Muz kabuğu çiçeklere ne fayda sağlayacak Çınar Bey?
Yemek yiyecekler yani gübre.
Çiçekler muz mu yiyecek?
Evet.
<laughs>
El yemek kabukları artıklarıyla bir gübre oluşup bu besinle, besinle bunlara yemek oluyor.
Ha. Yani kompost dedikleri şeyi yapıyorsun bir nevi. Bitkisel gübre. Hmm, tebrik ederiz. Bu faydalı bilgiler için teşekkür ederiz.
Şey değil.
Hoşça kal.
Hoşça kal arkadaşlar.